Başkan Aşkın Tören'in şehirde kadın ve genç işsizliğe çözüm üretmek amacıyla oluşturduğu istihdam altyapılarından biri olan Altınordu Belediyesi Hazır Giyim Uygulamaları Merkezi, Ordu işgücü piyasasının tekstil sektöründe en çok aradığı kalifiye elemanları yetiştirmeye devam ediyor. Üç dönem halinde düzenlenen dokuma konfeksiyon makineciliği kurslarında iki dönemi başarıyla tamamlayan Hazır Giyim Uygulamaları Merkezi üçüncü dönem kursiyerlerini ağırlıyor.
Ben Gülşen Arıkan, Altınordu Belediye'mizin başlattığı bir proje kapsamında Karacaömer'de dikiş giyim kursu eğitmeniyim. Usta öğretici olarak başladım. Burada e, kırk tane kursiyerimiz var. E, sıfır bilgi olarak kendileri katılım sağladılar. Şu an tekstilde çalışacak elemanlar yetiştirmeye gayret ediyoruz. Sıfır bilgiyle başladık ve kalkınmada öncelikli iller arasında olduğumuz için kadınlarımıza iş imkanı sağlamak için bu kursa başladık. Aşkın Başkanım, sizlere e, çok teşekkür ederim. E, kursiyerlerimize ve bizlere bu imkanı tanıdığınız için.
Birkaç yere iş başvurusunda bulundum. Ee, hepsi tecrübe istediler. Bizim için bu çok güzel bir tecrübe oldu. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Çok güzel bir proje. Sayın Başkanımıza da çok teşekkürler. Bizim için çok büyük avantaj.
Bizim için çok iyi oldu bu kurs. Aşkın Tören'e teşekkür ederiz. Makineleri tanıyoruz. İnşallah bundan sonra da iyi iş imkanlarıyla gideceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben Hacer Gültekin. Belediyemizin başlatmış olduğu bu dikiş kursuna e, ben de katılmayı tercih ettim. E, meslek sahibi olmak istiyorum. Burada overlock makinesini, reşmeyi e, öğrenmeye çalışıyoruz. İplik takmalarını çok merak ediyorduk. Onları öğrendik. E, kursumuzdan çok memnunuz. Aşkın Başkanımıza da e, bize, biz kadınlara bu gibi imkanları sağladığı için çok teşekkür ediyoruz.
Burada başlamış olan kursta öğrenci olarak katıldım bu sene e, ve kursumuzdan gerçekten çok memnunuz. Öncelikle e, bu kursu başlattığı için e, Sayın Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz. Bizim meslek edindirme kurslarında e, Allah izin verirse e, ileriki dönemde e, konfeksiyonlara hazırladığı için hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel bir kurs, çok memnunuz. Bu fırsatı bize verdikleri için çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Altınordu Belediyesi'nin üçüncü dönem başlattığı e, kursiyerlerdenim. E, burada makinede iplik takmayı, e, iş e, dikmeyi öğreniyoruz. Hocalarımızdan ve e, Altınordu Belediyesi'nden çok teşekkür ederiz. İleride bir e, meslek sahibi olmak istiyoruz inşallah.
Makinaları öğreniyoruz. Overlock, düz dikiş, reçme, hepsini öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben hazır giyim öğrencisiyim. Ee, tekstil üzerine burada ders görüyoruz. Ee, bize bu imkanları sağlayan Sayın Başkanımız Aşkın Töre'ye teşekkür ediyoruz.